Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden Seher ve Yaman'ın yepyeni romantik aşk dolu görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Mükemmel çiftimizin bu muhteşem görüntüleri herkese hayran bıraktı. Eğer siz de Emanet dizisini ve Seher'le Yaman çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.